Yapıyorduk bu toplantıyı biliyorsunuz ama bu sene hem milli takımdaki oyuncularımızın eksikliğinden hem aramıza yeni katılan oyuncuların daha yeni yeni buraya gelmiş olmasından dolayı ancak yapabiliyoruz. Tekrardan hepinize yeni sezon hayırlı olsun. Öncelikle biliyorsunuz kulübümüzde bir yönetim değişikliği oldu. Bu vasıtayla yeni sezon başlamadan hem eski yönetimimize tekrardan teşekkür ediyorum hem de yeni yönetimimize hayırlı olsun diyorum. Cem Bey de aramızda ilk günden beri her daim bizle beraber. Ona da tekrar hayırlı olsun diyorum. Geçtiğimiz sezonu 3 kupayla kapatmıştık. Bu sezonu da geçen sezonun devamlı niteliğinde olan Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı kazanarak açtık. Dolayısıyla 4 kupalı bir sezonu geride bırakmış olduk. Bu bakımdan tüm ekibi tekrardan kutluyorum ve hepsine teşekkür ediyorum. Ama artık geçtiğimiz sezonu geride bırakıp yeni sezondaki hedeflere aynı açlıkta, aynı istekle başlama zamanı. Yarın da Euroleague sezonumuz başlıyor. Hepimiz heyecanlıyız. Taraftarlarımızın da heyecanlı olduğunu düşünüyorum, biliyorum. Yarın burada çok güzel bir atmosfer olacağına eminim. İnşallah aynı başarıları tekrarlamak için aynı açlıkta, aynı azimde güzel bir sezon bizleri bekliyordur. Teşekkür ederim.
Herkes hoş geldiniz. 2025-2026 sezonu hepimiz için hayırlı olsun öncelikle. Şimdi koçumuzla ve sonra kaptanımız Melih Mahmutoğlu görüşlerini alacağız. Ondan sonra da sizlerden soru. Coach, after a historical season,
And now tomorrow our new season is starting. We'd like to hear your thoughts about it.
Well, like everything, first of all, welcome to everybody. For us, the most important would be to understand that the historical season was last year. We're starting from zero. We trying to build everything new, new identity, new habits, new everything. Team has a lot of changes, obviously. A lot of times when you win everything, another teams want to take your players, your staff members. This is logical things in life. And we already seeing through the preseason and the first two official games, the energy the teams are playing against us. And in some situations, we are not managing to match that energy. This is going to be the whole year. The teams will be extra motivated against us, and if we're not ready, we're going to have problems. So for me, this is the number one goal. Secondary, before every game, I can start talking about basketball and the tactical things and the preparation and so on. The most important is this. Understand that everything we did last year is finished. All the cups are in museum, and we're starting from zero.
Öncelikle hoş Geçen sezonda kaldı
İyi sezon artık sıfırdan başlamamız gerekiyor. Her şey çok yeni, yeni katılanlar var, değişim var, yeni alışkanlıklarımız var. Ve biliyorsunuz ki şampiyon olunca, kazanınca da başka takımlarda hem staff hem oyuncu olarak sizden gidenler oluyor. İlk iki resmi maçımızı oynadık ve şunu gördük ki herkes bize çok ekstra bir motivasyonla oynuyor. Biz de rakiplerimize aynı enerjide karşılık veremedik. Ve bu bütün sezon böyle olacak ve aynı enerjide olmazsak onlara karşı, biz de ekstra motive olmazsak sorunlar yaşayabiliriz. Basketbol maçları, taktikler, hazırlık, sezon vesaire hepsiyle ilgili konuşabilirim ama bütün her şey geçen senede kaldı, bitti. Şimdi artık önümüze bakacağız. Melih Mahmutoğlu, kaptanımız. Üçüncü sezonuna giriyorsun Melihciğim. Euroleague sezon öncesi senin de görüşlerini alabilir miyiz?
Sezon 13.
13. sezonu.
3 dedin galiba.
Pardon. <laughs>
Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir sezon. Hepimize hayırlı, mutlu, sağlıklı bir sezon olmasını diliyorum. Evet, geçen sene gerçekten tarih yazdık. 4 kupayı da kazanarak şu an bulunduğumuz müzeye o kupalar yerlerini aldı. Ama yeni bir sezon, tekrardan aynı hedeflerle yola çıktık. Yeni oyuncularımız var ama hepsi de çok istekli. Sezona iyi başlamak istiyoruz. Belki Türkiye Ligi'nde istediğimiz gibi başlayamadık ama Euroleague yarın Paris'te burada oynuyoruz. Kendi evimizde. İyi bir başlangıç yapıp yine sezonu istediğimiz yerde bitirmek istiyoruz. Tekrardan yeni sezon hepimize hayırlı olsun.
Evet, şimdi sorulara geçebiliriz.
Stop Press Media, Buğra Topuz. Aslında ben soruyu Derya Bey sormak istiyorum ama Koç Şaras da cevap vermek isterse görüşlerini alabilirim. Ben transfer politikanızla alakalı bir soru sormak istiyorum. Bu sene Mikael Jantunen dışında hep NBA'den oyuncu aldınız. Hani bunun sonucunda hangi parametreler etkili oldu? Örnek veriyorum, Euroleague'de daralan oyuncu havuzu mu, oyuncuların daha yüksek kontratlar talep etmesi mi? Bunu sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim öncelikle sorun için. Yani bu bütün parametrelerin aslında birleşimi transfer dönemi. Biz her zaman erken bir şekilde ilerleyen sezonların planlamasını yapmaya çalışıyoruz. Aslında bütün sezon süregelen bir şey ama işte Ocak'tan sonra biraz daha hızlanıyor bildiğiniz gibi. Bu sezon üzerinde tabii elimizi kolumuzu bağlayan sözleşmesel bazı şeyler vardı. İşte Nigel'ın NBA'ye gidişi bizim için biraz sürpriz oldu. Onu takımda devam etmesini istiyorduk açıkçası. Bu bağlamda görüşmelerimiz de devam ediyordu kontrat olmasına rağmen. Ama kendisine bir fırsat geldi. Bize kararının bu şekilde olacağını ilettiğinde zaten o saatten sonra tekrar bir yeniden planlama yapmanız gerekiyor. Bu bağlamda Aramızdan ayrılan oyuncular, yani özellikle işte daha çok rolü olduğu için Marco ve Nigel üzerinde konuşabiliriz. Aramızdan ayrıldılar fakat burada ufak bir nuans var. Bu ikisi de Euroleague yıldız oyuncu statüsünde oyunculardı fakat kontratları onun karşılığında olacak kontratlar değildi. Yani burada aslında büyüdüler ve o statüye ulaştılar. Dolayısıyla bizim bütçemizde de onlar ayrıldığında böyle acayip bir rakam boşluğa çıkmadı. Kendi onların muadili oyuncular diğer takımlarda çok daha yüksek rakamlar oynuyorlardı. Dolayısıyla işte hem bütçesel anlamda bize uyabilecek, hem bizim beğenebileceğimiz, bazen işte oyuncuların farklı öncelikleri olabiliyor. Dolayısıyla bütün bu denklem birleştiğinde piyasa sizi bir yere sürüklüyor. Biraz da açıkçası hani Şaras da bu konuda muhakkak yorumlarını yapar ama biraz da yeteneğe gitmek istedik. Yetenek tavanımızı yükseltmek istedik. Biraz daha kısa oyuncular ekseninde bir plan yapmaya çalıştık ve bu bağlamda potansiyele inandığımız, hem karakter olarak hem potansiyel olarak bizi yukarı taşıyabileceğine inandığımız, bütçemize de uyan oyunculara gittik. Bu evet, bu yaz bizi biraz daha işte NBA pazarına yöneltti. Çünkü hep senin de takip ettiğin gibi Avrupa pazarı gitgide daralıyor. Çok fazla orada da oyuncular yerinden oynamıyor. Ama Amerika pazarı biraz daha genişliyor. Çünkü bu two-way kontratların sınırlandırılması, yeni salary cap kurallarından dolayı daha çok oyuncu Avrupa'ya yönelmeye başlıyor. Bu anlamda da dediğim gibi bu pazardan biz önümüze çıkan fırsatları değerlendirmek istedik.
The question was also directed to you. It's about our transfer politics. We only have transferred one European player and more from the NBA. Is there any specific reasons that you chose to go this way?
No, I think I explained in the summer a lot. We meet with Derya usually the first time talking about the next season, probably in December. We meet in January, we meet in February. You make up a plan and you go with a plan. And the plan, there's plan A, plan B, plan C, plan D. And we just follow it. Not always the summer will go like it is. Like I told you, the biggest reason is when you win, they want to take away all your players. There's certain things that we discussed where we cannot pass the limits. And here, as far as NBA, Europe, Turkey, Lithuania, it's not really important where are your players from, as long as they have good character and they are good basketball players, and we believe we sign those. So this is really not important. It's true that players who haven't played with European experience might need a little bit extra time. But sooner or later, the good players come around, and we believe we signed very good players. <clears throat>
Aslında Aralık, Ocak, Şubat aylarında birçok planlar yaparız biz Derya Yanniel'le toplanıp. Hep bir A, B, C, D planlarımız vardır. Ama yazın tabii ki her şey istediğimiz gibi olamıyor. Özellikle de biraz önce bahsettiğim gibi kazanınca kadronuzdan gidenler olabiliyor. Oyuncuların aslında NBA'den, Avrupa'dan nereden geldikleri çok da önemli değil. Karakterlerin iyi olması ve iyi oyuncu olmaları önemli. Evet, Avrupa'da hiç oynamamış oyuncularımız da var. Onların da adaptasyon süreci olacak. Bu şekilde.
Başka soru var mıydı?
Basket Dergisi Tan Özbudun. Benim koça sorum var aslında. Türkçe mi sorayım, İngilizce mi sorayım?
Nasıl isterseniz.
Hey coach. So there's new names in the roster, like the last question from NBA also. So how is the adaptation process going so far?
Well, adaptation process is different from player to player. For example, Talen came last, as you know. He's fitting in good, but like everything, he will need time to adjust to system, to life in Europe, to EuroLeague, and to the Turkish Basketball League. BJ is coming after the injury where he hasn't played since February. For him will be the longest because it's not just the adaptation to basketball, but players who coming from the major injuries and the surgeries, they just simply need time. We need to be patient with him and very happy to have him. And Armando is a guy who's picking up the concepts pretty good, and everything is going in a normal way. So I would say it's the usual things. The players in a little bit different state of shape, I would say, because of the stuff that we cannot control. So like everything, we need to focus on the things that we can control.
Soru NBA'den gelen oyuncuların adaptasyonu nasıl geçtiğiyle ilgiliydi. Her oyuncuya göre değişebiliyor bu. Talen en son geldi. Onun hem Euroleague'e, Türkiye Basketbol Ligi'ne, Avrupa'ya birçok şeye alışması gerekiyor. Ama iyi gidiyor şu anda. Brandon Boston'a bakarsanız da Şubat ayından beri oynamayan bir oyuncuydu. Büyük sakatlıklardan gelen oyuncular için daha sabırlı olmamız gerekiyor. Mutluyuz kadromuzda olduğu için. Armando da çok çabuk kapıyor bilgileri, iyi gidiyor onun da. Hepsi çok farklı formlarda geldi bizim kontrolümüz dışında olmayan. O yüzden biz şu anda kontrol edebileceğimiz konular hakkında onları nasıl geliştirebileceğimize bakmamız gerekiyor.
Merhaba, S Sport'tan Elif Polat. Benim sorum Scottie Wilbekin'le alakalı. Geçen sezonun başında talihsiz bir sakatlık yaşamıştı ve aslında herkes onu sahalarda tekrar görmek istiyor. Onun tedavi ve iyileşme süreci nasıl gidiyor, onu merak ettim.
Derya, sen cevap vermek ister misin?
Elif, teşekkürler. Scottie, evet, geçen senenin başında bir sakatlık geçirmişti ilk Euroleague maçımızda. Çapraz bağ ameliyatı oldu. Gayet iyi rehabilitasyon süreci tamamlandı aslında. Şu an hiçbir riski yok. Fakat tamamen %100'üne gelmesine uğraşıyoruz. Ekibimiz uğraşıyor. Bütün sağlık ve medikal ekibimiz. Ve tam anlamıyla %100'üne geldiğini, iki bacağının gücünün de %100'ünde olduğu, basketbol anlamında da herkesle aynı seviyeye geldiği noktada tekrar takım aktivitesine verilecek. Çok fazla bir süresi kalmadı. Bir iki hafta içerisinde takımla başlayacaktır diye düşünüyorum.
Pınar Ali Güçer, beIN Sports. Benim sorum kaptana. Kaptan, 13. sezonun tarihi bir sezon geride kaldı. 4 kupalı sezon. Senin kaptan olarak en büyük motivasyonun bu sene ne olacak?
Tabii ki de aynı başarıları tekrarlamak olacak. Yani çünkü büyük bir camiada, büyük bir camia temsil ediyoruz. 30 milyon taraftarımız arkamızda her zaman bizi destekliyor. Tabii ki geçen sezon bizim için harikaydı ama hem Derya söyledi hem Koç da söyledi aynı şeyi. Orası geride kaldı. Şimdi yeni bir sezon başlıyor. Yeni hedefler, yeni kupalar. Buna da ulaşacak gücümüz var. Dediğim gibi her zaman bu camia temsil ettiğimiz için motive olmamız gerekiyor her maç. Bunu da yarınki maçta bence başlayıp sezon boyunca da göstereceğimize eminim.
Okan Barlan, Maçkolik. Benim de sorum Derya Bey'e. Mevcut 4 numara rotasyonuna ek olarak yeni bir 4 numara eklemesi düşünülüyor mu yeni sezonda?
Teşekkür ederim. Yani artık şunu kabul etmek lazım. Fenerbahçe bir kulüpte sürekli piyasada olmanız gerekiyor. Biz bütün yazki politikamızda içimize %100 sinmeyen hiçbir oyuncuyla anlaşmadık. Pozisyondan bağımsız. Tabii ki belli planlar yapıyoruz. 7/24 Şaras'ta ve değerli ekibiyle planlar yapmaya çalışıyoruz. Fakat biraz önce koçun da söylediği gibi şu anki kadromuzdan biz gayet memnunuz. Aramıza katılan oyuncuların potansiyelinden, adaptasyonundan, gidişatımızdan ve kadromuzun potansiyelinden oldukça memnunuz. Sezon uzun. Geçen seneyi de hatırlayacak olursak muhakkak iniş çıkışlar olacaktır. Dilemiyoruz ama bu yoğun tempoda muhakkak fiziksel durumlar da karşımıza çıkabilir. Dolayısıyla piyasada olmaya devam edeceğiz. İçimize sinen bir oyuncu olursa mutlaka değerlendiririz ya da sezonun bize getireceklerine göre tekrar her zaman olduğu gibi pozisyonumuzu almaya çalışırız. Ama şu an için acil olarak bir arayışımız yok.
Burak Demir, Demarke. Benim sorum kaptana olacak. Kaptan, Fenerbahçe'de 18 tane kupa kazandın. Bu peki hedefinde bir sayı var mı yoksa gittiği yere kadar mı diyorsun?
Gittiği yere <laughs> kadar diyorum yani. Hedefim de tabii ki kazanabildiğim kadar çok kupa kazanmak Fenerbahçe camiası altında. 18 oldu. İnşallah bilmiyorum bu sene bir 22, 23'ler, 24'ler. <laughs> Ama dediğim gibi her zaman Fenerbahçe için elimden geleni yaptım bu 13 senede. Ne gerekiyorsa da yapmaya devam edeceğim. Takım için, kulübüm için her zaman buradayım.
Beyza Betül Cihan, Demirören Haber Ajansı. Artık fenerbahçe Beko basketbolda zirvede. Bundan sonra sizin için yeni hedefler ne olacak ve bu durum hocamızı strese sokuyor mu? Bunu merak ediyorum. Teşekkür ederim.
The questions for you. We're at the top with everything we've done last year, and does this give you any stress about our aims for the upcoming season?
I don't understand why are we on the top?
Because we won everything so far.
Wait, but this was, look, go over there. It's over. We are 0-0 right now in EuroLeague, 0-1 in the Turkish league. So how are we on the top? But honestly, this is the mentality we have to have. This is the only way. If we understand to approach everything from zero, we can have the confidence in one another. The players that were here, together with the coaching staff, together with the management, that whatever we're doing is working. But right now, we are not on the top. We are last in the Turkish league, and we haven't started the EuroLeague. Honestly, this is my mentality. I'm not trying to exaggerate. But I know we're not on the top, that's for sure.
Aslında çok da zirvede değiliz şu an. Yeni sezona başladığımız için sıfırdan başlıyoruz. O yüzden oyuncularla, ekiple, herkesle aslında tamamen yeni bir çalışma içerisindeyiz. Hatta Türkiye Ligi'nde sonuncu sıradayız şu an. Euro Ligi'de henüz başlamadık. Çok abartmak istemiyorum ama gerçekten de sıfırdan başlıyoruz ve bu zihniyeti şu an aşılamaya çalışıyorum herkese. Başka soru var mıydı? Burada bir soru var.
Süleyman Arat, Hürriyet. Öncelikle yeni sezonda başarılar diliyorum. Kaptana benim sorum. Şimdi yeni bir başkan, yeni bir basketbol şube sorumlusu, yeni bir kadro. Bu manada lige iyi başlamak, Avrupa'ya ve hem Türkiye Ligi'ne yeniden başlamak acaba bir stres yüklemesi yaratacak mı üzerinizde? Yoksa her şey kaldığı yerden devam edecek mi? O gücünüz var mı? Teşekkür ederim.
Gücümüz her zaman var abi. Hiç zaman bitmez. Sen de söylemişken bir kere daha söyleyeyim. Hem buradan Sayın Başkanımız Ali Koç'a ve tüm yönetimine ve Sertaç abiye bir kere daha teşekkür ediyorum bizlere yapmış olduğu her şey için ve yeni başkanımız Saadettin Başkanımıza hayırlı olsun. Cem abi burada. Gerçekten güzel bir ortam var. Zaten kupayı da aldığımız gün herkes gördü bence ne kadar büyük bir camia olduğumuzu bir kere. İki yönetimle yeni başkanımız hep beraber kupayı kaldırdık. Şu an bizim üzerimizde herhangi bir stres yaratacak bir şey yok. Biz işimize bakıyoruz. Biz tekrardan dediğim gibi başında da söyledim. Başarılı olmak istiyoruz bu sezon. Çünkü geçen sezon artık eskide kaldı. O yüzden dediğim gibi sadece basketbolumuza odaklanmamız gerekiyor. Yarın ilk maçımız var. Buradan da tüm taraftarlarımı yarınki maça bekliyoruz.
Evet, son iki soru varsa alabiliriz.
Don't know.
Kerem Akbilek Spor Sergi. Benim sorum Derya Bey'e olacak. Futbol ve UEFA üzerinde İsrail takımlarının ihraç edilmesine dair bir söylentiler var. İmza toplanıyor veya arkada bir konuşmalar var. Euroleague özelinde peki buna dair bir konuşma ve spekülasyon hiç oldu mu size? Yani bunu sormak istedim.
Evet, bu konu maalesef en çok da bizim canımızı yakıyor. Biliyorsunuz kaç senedir iç saha maçlarımızda yurt dışında oynamak durumunda kalıyoruz. Bu hem seyircilerimizi mağdur ediyor hem finansal anlamda hem de sportif anlamda bizi dezavantajlı duruma sokuyor. Fakat bir yandan da siyasetle, politikayla sporu ayırt etmemiz lazım. Biz her zaman birleştirici bir unsur olmaya çalışıyoruz spor olarak. Şu an için Euroleague'in gündeminde böyle bir şey yok. Fakat bu tarz şeyler genelde total bir yaklaşımla oluyor biliyorsun. Dolayısıyla futbolda böyle bir yaklaşım olursa, genel bir kanı olursa, CEO'muz da geçen gün bir röportajında bahsetmişti. Basketbolda bu şekilde bir tavır alması söz konusu olabilir ama biz şu anda işte Kasım ayında oynayacağımız iki iç saha maçını nerede oynarız, nasıl yaparız, bütün bunların organizasyonuyla uğraşıyoruz. Dolayısıyla şu anda olduğu gibi bizde düzen devam ediyor.
Son bir sorumuz var burada.
Teşekkür ederim. Merhabalar yeniden. Öncelikle tekrar tebrik ediyorum bu muhteşem yıldan ötürü. Şu an iyi mi? Uğur Pala, Stop Press Media. Öncelikle muhteşem geçen sezondan ötürü her birinizi burada tekrar tebrik etmek isterim. Sorum koça. Amerikalı oyuncuların genelde özellikle NBA tandanslı oyuncuların sezon içerisinde çok idman yapmadıkları için yaz dönemleri çok yüklendiklerini biliyoruz. Bu sene de Fenerbahçe ağırlıklı olarak transferlerini NBA'den yaptı. Bu sıkışık takvimde yılbaşına kadar da çok fazla çift maç haftası var. Koç Saras yoğunluğa çok önem veren bir koç. Burada yeterince idman yapamayacakken halihazırda Amerikalı oyuncuların nispeten fizik olarak hazır geliyor olması konusunu nasıl yorumluyor? Ve hakikaten oyuncular bizim beklediğimiz türde hazır mı? Onların sezon içerisinde rolleriyle ilgili de böyle bir daha detaylı bir konuşmayı da ayrıca yapmak isteriz. Onun dışında bir de Melih Kaptan'a bir şey sormak isterim. Kaptan, tekrar tebrik ediyorum. Geçen sene siz de burada kupayı kaldırırken nasıl bir kafada ritüel var diye sormuştum. Planladığını söylemiştiniz ama Guduric'e büyük bir jest yaptınız. Bu sene için plan var mı? Bu sene kupayı kaldırırken ne yapacaksınız?
Coach, the first question was for you. American players during the season, they don't do a lot of practices like we do in Europe, but now that they're here in the summer, they've been practicing like crazy, at least the ones who arrived earlier. We have lots of double weeks in front of us, especially until January. Do you think with all the extra practices where they're going to be ready, and do you have like plans for their roles during the season?
Well, no, I think we need to understand that it's still very early and we're trying to figure out everything, their situation, their roles, their adaptation, slowly, slowly we talking constantly about the preseason, but in general, we don't have a preseason with the EuroLeague rules and all the obligations the players have to do and a little bit of friendly games we played. So the preseason, it's not just now, it's going to be for a while for many of the European teams. As far as the practicing, I think the practicing scheduling and the philosophy is very simple. Every time you can practice, you practice. But when you have certain amounts of games, you make your priority, rest and recovery, and this is what we do. So everything depends on the schedule and our ability to find time for everything.
Aslında bunu anlamak için henüz çok erken, daha anlamaya çalışıyoruz ne durumda olduklarını. Adaptasyon süreçleri var. Çok uzun bir hazırlık süreci de olamadı tabii ki. Hem Euroleague kurallarından hem de oyuncuların milli takım gibi farklı sorumluluklarından dolayı. Birçok takım aynı durumda zaten. İdman programı aslında en basiti, felsefesi kolay onun ama maç sayısına göre her şeye öncelik verilmesi gerekiyor. Bu durumda da dinlenme ve iyileşme bizim önceliğimiz oluyor. O yüzden program ve onu iyi ayarlamak en önemlisi. Çok teşekkür ederiz herkese.
Benim bir cevabım var. <laughs> Bana da sormuştun.
Pardon, seni unuttum.
Ya önemli olan tabii oraya gelip o kupayı kazanalım. Ondan sonra kimin kaldırdığı hiç önemli değil. Takım olarak taraftarlarımıza, camiamıza beraber kaldırırız. İnşallah o günleri tekrar görürüz.
Teşekkür ederiz. Birazdan ikinci seansımız başlayacak.